Tamam, soruyorum ilkini.
Sor.
Meşhur gözlüğünü gösterir misin?
Beyaz halka.
Yapışmalı var ya yanlardan.
He, o yapışmalı.
Ananı
Tamam gösteririm. Ben videoya koyarım onu ben.
Soruyorum ikinci soruyu.
Sor.
YouTube
<laughs> YouTube.
en çok çekmek istediğin içerik nedir?
Kim sormuş soruyu? Onu da söyleyeyim bu arada.
İbrahim BRL diye bir lavuk.
Oo, hocam sormuş soruyu.
Lavuk dedi.
<laughs> Sen hocaya lavuk mu dedin? Hocam bunun kusuruna bakmayın.
Dava.
Hocam yanlış anlaşılma olmuş. Seni çok çok öpüyoruz.
En çok çekmek istediğim içerik zaten oyun içeriğiydi. Yani böyle de devam etmek istiyorum zaten.
1 lira çiğ köfte vs 100 lira çiğ köfte.
Yekta iste diye biri sormuş.
En büyük travmam, hiç öyle büyük bir travmam olmadı ya benim. Bilmiyorum. Olmadı böyle travmatik bir anım.
Bu travmatikti bence.
Bu bir soru değil, emir kipi.
Kimden gelmiş?
Yekta iste gene. Daha fazla Rocket League demiş.
Tunç taş patlatanlar 3 diye birinden gelmiş soru.
Gökhan'ı arayan kim? Gökhan'ı kimse aramadı ki. Kaan'ı aradılar.
Al işte.
Kaan'ı arayan kim peki? Burada ben bir soruyu dönüştürüyorum arkadaş için.
Gram fikrim yok. Kaan.
Efendim.
Rocket League videosunda seni kim aradı?
Beni Carlos aradı. Adam eksikmiş halı sahaya. O yüzden.
Oo.
Beni kim aradı? Beni ya Gökhan aradı ya da hocam aradı.
Tamam.
89 Kaan adlı arkadaşımızdan. Lovc abi, ne için YouTube'a başladın? Amacın neler?
YouTube'a herkes gibi ya gerizekalı eğlence amaçlı başladım.
Karaları düşürmek için.
Ama tabii ki bunda şöyle bir etken var. Yani harçlığımı çıkartacak kadar aslında yalan yok. Para kazanmak da istiyorum bir yerde.
Parayı bulamadan değişti.
Amacın neler?
Amacın neler?
Ha, amacım kanalımı büyütmek, güzel bir yerlere gelmek.
Oo. <laughs> Alıyorum bunu.
Soru Kunefen'den gelmiş.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet maalesef.
Demiş ki hocam yakın tarihte çekiliş planları var mı?
Bir tane anket oluştururum toplulukta. İki tane oyun seçeneği sunarım. Oyun çekilişi yaparım zaten yüksek ihtimalle. İki tane oyun seçeneği sunarım. Çekilişi kazanana oyunu hediye ederim.
Arkadaşlar ben yakın yakın bir tarih değil. Ben çekiliş patlatabilirim. MaZone kanalını ziyaret etmeyi unut. Oo.
Oo, hashtag reklam abi.
Oo, Bence bir gidin kanalını ziyaret edin derim.
Oha.
Açıklamadan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bence gidin. Yani.
Beleş oyun. Daha ne olsun.
<clears throat>
<laughs> XANTARES geldi. İyi tamam hadi.
İsmail Enver Fedaisi adlı arkadaştan bir soru gelmiş. Enver Paşa mıknatıs takardı. Peki hangi koluna ne için takardı? Soru işareti.
Bir tek bir romanda, Enver Paşa'nın romanında öyle bir mıknatıs olan <laughs> tarihçiler galiba.
Tarihçiler anladı.
Orada bir sağ kolunda bir mıknatıs. Öyle bir tezgahlar dönüyordu. İşte nişanı kolay alması için midir? Öyle, tam bilmiyorum.
Of.
Sen şimdi bana şunu söyle Ensar. Diğer soruları okudun mu?
Hayır, hayır.
Hepsini. Biri okuyacak mı şu an peki senin yerine?
Siz okuyorsunuz işte.
Okuyoruz oğlum, soruların yarısını okuduk. Senin soruya geldik. Önce yeni yap.
Ha, önce yeni mi?
Önce yeni yap. Soul sever bak 6 gün önce.
Reis şimdi anladı.
Ha sonra tamam.
Şimdi anladı.
Reis olayı şimdi çaktı.
<laughs> Büyük resmi önceden göremedi.
Dur bakayım. Ekipteki kişilerin kanallarındaki en sevdiğin videoları sırasıyla söyler misin? Kendi yorumumu okudum. Benden mi başlayalım abi?
Niye konuş?
Dur MaZone'dan başlayalım.
Başta tamam baş fark etmez ama.
<laughs> Ya başlar.
Oğlum orada niye anime çıktı?
Sırrım ifşalandı.
<laughs> Ulan kapat.
Lan ne oluyor?
Öncelikle bir MaZone'un reklamını geçelim. Gördüğünüz gibi bu MaZone'un kanalı, gidip takip edebilirsiniz. Her hafta yeni video atıyormuş reis.
En son videoya baksana. Kaç gün önce.
<laughs> 11 gün ya.
Her hafta. MaZone'un en sevdiğim videosu galiba şu fok
Daha
Sır ortaya çıktı.
balığı. Fok balığı. En sevdiğim fok balığı.
Sır.
En sevdiğim videosu eski ekip bir arada sürpriz son.
Prime Sertaç.
En ilk video Panikor videosu.
O video nerede oğlum?
Kocaman Panikor yazıyordu. Senin gözünü özellikle bu videoda en çok sevdiğim şeyi söylüyorum.
<laughs> Videonun karı olmuş.
<laughs> Video harbi niye kare? Introyu açar mısın? Introyu çok seviyorum.
Introyu açar mısın bir?
Kanka bu ne izleyelim? Ya da şöyle.
Ankara.
Bak benim profilin ortama girişe baksan orada bak. Devam et.
<laughs> Kanka Hakan Yer bezelye söylüyor.
Devam edelim.
Bana niye flash atıyor ya?
Hadi oyuna geçelim.
<laughs>
En sevdiğim videosu. Efe video atmıyor ki, edit atıyor Efe'nin.
İki tane videosu var zaten. İki tane videosu.
Yani o yüzden
Ortaya karışık diyelim.
Ortaya karışık.
ortaya karışık. İlk video direkt, tamam direkt ben ilk video ya.
İlk video mu?
Direkt ilk video bence.
Pala baban demiş ki hayatı yaşamaya değer görüyor musun hocam?
Bence değer.
Boyun kaç?
1.78 1.79 falan.
Oğlum sen benden uzun musun?
Öyle bugün daha yeni bugün ölçtüm.
Naveteçiye. Adın ne?
Navemin Ensar.
White Roblox adlı bir arkadaştan çok kritik bir soru. Kaç santim?
Yalnız yanıtlara tıkladım mı? MaZone Kurtlar Vadisi izle lan yazıyor.
Ben de Ezel daha iyi yazdım.
Bu soruyu cevaplamak istemiyorum.
Yüksek muavin demiş ki YouTube'a başlama amacın neydi Lovc?
Eğlence için başladım.
Yalancı.
Eğlence için başladım ama yine kendi cebime para
<laughs> Yalancı.
Yalancı.
koymak.
Kaç yaşındasın?
16.
16. Ekibiniz var mı?
16.
Yok. Şimdi dağıttım <laughs>
Şimdi daha.
Ekibimiz var. Kanalları açıklamada koyarım yüksek ihtimalle. <laughs> Açıklamaya koydum.
Kick yayınları gelecek mi?
Onları da yani bir susamadım.
MaZone'a soruyu söylemek için fırsat arıyor.
Gelecek mi Kick?
Kick yayınları gelmez yüksek ihtimalle ama YouTube'da belki canlı yayın açabilirim ilerleyen zamanlarda veyahut da yakın bir zamanda.
İşte bak, para göz olsa Kick'te açardı. Bu adam alkışlanacak bir hareket yaptı şu an burada. Gartic videosu ne zaman gelecek?
Gartic videosu çekmem yüksek ihtimalle. Gartic oynarsak yayında.
Ozan'dan bir yorum gelmiş. Çok güzel bir yorum.
Ne demiş?
Rocket League videoları devam edecek mi? Parantez içinde etsin diyor. Bence buna cevap olarak şöyle başlayalım arkadaşlar.
Mert oynamaya başladı.
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar yarın geliyor video. <laughs>
Sor artık.
İzleyicilerle ilgili kavgan var mı? Varsa nedir?
İzleyicilerle ilgili kavgam. Kavgam yok yani.
Çektiğiniz en kısa 30... Yok bir dakika, soru kaydı.
Hayır hayır.
<clears throat>
<laughs>
Video çekerken hiç kötü bir anı yaşadın mı?
Kötü bir anım olmadı. Şu oldu bir tek. Yani benim için kötü aslında. Kaan'la beraber 89 Kaan bildiğiniz otistiklerden bizim. Onunla beraber A Way Out adlı oyunun videosunu çekiyorduk. Benim bilgisayarımda bir sıkıntı oluştu ve kayıt bok oldu. Çok komik yerler çıkmıştı. Seyfullah Reis yazmış, onu da okuyalım. Reis'im sana sorum şu. Dead Space oynamayacak mısın? Çok güzel keyif verir bence. Umarım kanalın daha fazla büyür. Öncelikle teşekkürler. Dead Space oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece güzel olduğunu duymuştum oyunun. İlerleyen zamanlarda neden olmasın? Oynayabilirim. Mert kapanışı yap.
Söyleyeyim.
Kapanış mı?
Kapanışı yap.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.